Script kullanarak AutoCAD'de bu çizimleri yapacağım. Çizimler için gerekli olan verileri Excel'de üreteceğim. Burayı kapatıyorum. Excel sayfasını açıyorum. Açı değerleri sıfırdan üç yüz altmışa kadar onar onar artarak girildi. Bu açı değerlerinin radyan değerlerini oluşturacağım. Radyan formülünü gireceğim. Parametre olarak açı değerini giriyorum. Enter'e basıyorum. Formülü aşağı doğru çoğaltıyorum. Burada da sinüs formülünü gireceğim. Sinüs grafiğini oluşturmak için sin parametre olarak radyan değerini kullanacağım. Enter'e basıyorum. Bunu da çoğaltıyorum. Burada virgülden sonra basamak sayısı çok fazla. Bunları azaltmak için bir formül kullanacağım. Yuvarla formülü. Birinci parametresi sinüs B beş, ikinci parametresi iki. İki basamak olarak yuvarlama yapacağım. Böylece iki basamaktan fazlası atılacak. Formülü yukarı kopyalıyorum. Daha sonra da aşağı doğru çoğaltıyorum. Evet, bu şekilde sadece iki basamak görünüyor. Ondalık ayracı nokta olarak ayarladım. Eğer sizde nokta olarak ayarlı değilse bunu değiştirmeniz gerekiyor. Dosya, seçenekler, gelişmiş sistem ayrıcılarını kullanı iptal edip burada nokta, virgül koyup tamam diyoruz. Böylece ondalık ayrıcı nokta oluyor. Burada oluşan sinüs verileri çok küçük. Bunlara bir çarpan ekleyerek daha büyük rakamlar elde edeceğim. O yüzden formüle bir çarpı ekleyeceğim. Çarpı bu hücredeki değer. Bunu sabitlemek için F dörde basıyorum. Sonra formülü çoğaltıyorum. Böylece daha büyük değerler elde etmiş olduk. Şimdi sinüs eğrisi için formül gireceğim. Buraya eşittir yazıyorum. Burada x ve y koordinat değerlerini oluşturacağım. Bunları virgülle birleştireceğim. Birleştirmek için birleştir formülünü kullanabiliriz. Formülü girdikten sonra buradaki F X sembolünü tıklıyorum. Bir yardımcı sayfa açılıyor. Metin bir, birleştireceğim değer açı değeri olacak. Buradan alıyorum. Araya bir virgül ekleyeceğim. İkinci değer metin üç olarak da buradaki değeri alacağım. Daha sonra tamam diyorum. Bu şekilde buradaki değerler birleştirilmiş oldu. Bu formülü aşağı doğru çoğaltıyorum. Gerekli x, y koordinat değerleri elde edilmiş oldu. Şimdi bu değerleri alacağım. Buraya bir spline komutunu ekledim. Buradan başlayarak aşağı doğru seçiyorum. Sağ tıklayıp kopyala, buradaki değerleri kopyalıyorum. Kopyaladığım değerleri bir not defterine aktarıp daha sonra bunu bir S C R uzantısı ile kaydedip script dosyası olarak kullanabiliriz. Bu yöntemi daha önceki videolarda açıklamıştım. Burada daha hızlı işlem yapmak için dosyaya kaydetmeyeceğim. Buradaki kopyaladığım değerleri AutoCAD'de yapıştıracağım.
Komut satırına gelip tıklıyorum. Fare imleci burada olması gerekiyor. Klavyeden kontrol V'ye basıyorum. Komut sonlanmadığı için burada Enter'e basarak komutu sonlandırıyorum. Evet, sinüs eğrisini oluşturduk. Şimdi kosinüs eğrisini çizeceğim. Yine Excel'e geçiyorum. Kosinüs formülünü burada ekleyeceğim. Buradan bir kopya alıyorum. Tekrar girmek yerine burada sinüs yerine kosinüs gireceğim. Cos olarak giriyorum. Enter'e basıyorum. Buradaki değerleri kontrol ediyorum. Bu aşamada radyan değerini alması gerekiyor. Hücreyi kaydırıyorum. Çarpan olarak da buradan aldıracağım. Çünkü daha ileride bunları değiştireceğim. Bu şekilde ayarladıktan sonra Enter'e basıyorum. Sonra bunları çoğaltıyorum. Burada da yine bir kopya alıyorum. Değiştirmem gereken yerler olacak. Çift tıklıyorum. Birleştireceğim X ve Y koordinatları burada radyan değil açı değeri olacak. Hücreyi kaydırdım. Y için de kosinüs değerlerini alacak. Enter'e basıyorum. Formülü çoğaltıyorum aşağı doğru. Daha sonra buradan S P line hücresinden başlayarak sona doğru seçip kontrol C ile kopyalıyorum. AutoCAD'e geçiyorum. Rengi değiştireceğim. Yeşil renk. Burada kontrol V ile yapıştırıyorum. Enter'e basıyorum. Komutu sonlandırıyorum. Sinüs grafiğinde oluşturmuş olduk. Çizgi kalınlıklarını arttıracağım. Layer komutu. Buradan sıfır nokta otuz beş kalınlığını seçiyorum. OK. Kapatıyorum. Buradan da kalınlığı göster. Ayarlıyorum. Bir çizim daha yapacağım. Excel'e geçiyorum. Buradaki hücreleri seçip buraya kopyalıyorum. Formülü değiştireceğim. Birinci parametreye radyan değil sinüs değerini alacağım X için. Y için de kosinüs değerini alıyorum. Formülü bu şekilde değiştirdim. Enter'a basıyorum. Bunları çoğaltıyorum. Buradaki verileri seçiyorum yine. Kopyalıyorum. Bakalım AutoCAD'de nasıl bir sonuç üretecek. X ve Y değeri olarak kosinüs ve sinüs değerlerini aldım. Rengi değiştiriyorum. Buraya kopyaladığım verileri yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kosinüs ve sinüs değerlerini alarak bir grafik çizdiğimde daire oluşuyor. Aslında bu çizim ve veriler trigonometrinin temelini oluşturuyor. Bu verilerde değişiklik yaparak daire yerine elips de çizebiliriz. Onu deneyeceğim. Excel'e geçiyorum. Burada sadece parametreyi değiştireceğim. Çarpan değeri olarak yüz değil de yüz elli olacak. Bu değişikliğin ardından burada da gerekli değişiklikler oluştu. Formül sonucu değişti. Yine kopyalıyorum.
AutoCAD'e geçip yapıştıracağım. Buradan farklı bir renk seçtim. Kontrol V, Enter. Evet, gördüğünüz gibi bir elips çizimi oluştu. İstersek buradaki değerleri değiştirip farklı elipsler oluşturabiliriz. Buradaki verilerle üç boyutlu çizimler yapacağım. Önce buradaki çarpanı değiştiriyorum. yüz olarak ayarladım. Üçüncü boyut için Z değerleri gerekli. Sıfırdan başlayıp beşer beşer artacak. Bu şekilde çoğaltıyorum. Sonra formülü gireceğim. Eşittir, birleştir. F X'i tıklıyorum. Burada X, Y değerlerini almıştık. Buna Z değerlerini ekleyeceğim. Virgül. Sonraki parametrede de ise Z değerini aldırıyorum. Tamam diyorum. Burada X, Y, Z değerleri oluşmuş oldu. Bunu çoğaltıyorum. S P line ile birlikte seçip kopyalıyorum. kontrol C. AutoCAD'e geçiyorum. Buradaki çizimleri siliyorum. Karışıklık olmasın. Kopyaladığım değerleri buraya yapıştırıyorum. Evet, yine bir daire çizimi oluştu. Ancak farklı bir daire. Bunu üçüncü boyutunu gördüğümüzde anlayacağız. Şuradaki yazıyı siliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir helis eğrisi oluştu. Bir başka adıyla sarmal. Bu şekilde döndürdüğümüzde daha iyi anlaşılacak. İzometrik görünüşü bu şekilde. Oluşan helis eğrisi bir tur döndürülerek elde ediliyor. Tur sayısı arttırılabilir mi? Bunu önden görünüşte bakalım. Önden görünüşte baktığımızda dikkat edecek olursanız bir sinüs eğrisi oluşuyor. Başlangıç ve bitiş noktası arası bir adım olarak değerlendiriliyor. Adım sayısını ya da sarmal sayısını arttırmak için Excel'de değişiklik yapacağım. Buradaki değerleri bir kat daha arttırmam gerekiyor. Şöyle seçiyorum. Bunları çoğaltıyorum. üç yüz altmışın iki katı yedi yüz yirmi olana kadar yedi yüz yirmiden fazlasını siliyorum. Şimdi buradaki değerleri kopyalayacağım. Buraya kadar kontrol C. Burayı siliyorum. Üst üste çizim gelmesin. Burada kontrol V ile yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi iki tur atarak sarmal oluştu. İki adımlı bir helis eğrisi yani. Ön görünüşten bakalım bu şekilde.
Oluşan bu helis eğrisinin koordinatlarına üç boyutlu küre ekleyeceğim. Excel'e geçiyorum. Burada yine birleştir formülünü kullanacağım. Küre için kullanacağım komutu yazıyorum. Sphere komutu, bir boşluk. Sonra X, Y, Z koordinat değerlerini gireceğim. Buradan aldırıyorum. Noktalı virgül. Daha sonra tırnak içerisinde bir boşluk. Sonra da sphere komutunun ikinci parametresi olan yarıçap değerini gireceğim. Arada bir boşluk girmeyi unutmuyoruz. on değerini giriyorum. Yarıçap değeri. Parantezle kapatıp tamamlıyorum. Çoğaltıyorum bunu. Seçili hale geldi tüm veriler. kontrol C ile kopyaladım. Buradaki çizimi siliyorum. kontrol V ile buraya yapıştırıyorum. Evet, küreler oluştu. İki boyutlu görüntü oluştuğu için buradan realistik seçiyorum. Gerçek görüntüye yakın bir görüntü. Shift tuşuna basarak döndürme yapabiliyoruz. Farenin orta tekerleği ile üstten baktığımızda daire. Burada sağ tıklayıp paralel olmasına dikkat edelim. Koordinatlara küre yerine küp eklemeyi deneyeceğim. Yine birleştir formülü. Kullanacağım komut box, bir boşluk bırakıyorum. Noktalı virgülle parametreleri ayırıyorum. Yine x, y, z koordinatları girilecek. Burada hazır. Buradan alıyorum. Noktalı virgül. Daha sonraki parametre box için L, boyutlarını belirtmek için L giriliyor. Bir boşluk. Daha sonra da boyutlar on, on, on şeklinde üç boyutu da giriyorum. Değer olarak tırnak, parantez, enter. Bunları çoğaltıyorum. Seçili hale geldi. kontrol C kopyala. Bunları siliyorum. kontrol V ile yapıştırıyorum. Bir hata oluştu. Bunu inceleyeceğim. Bunları önce siliyorum. Excel'e geçiyorum. Burada L'nin sol tarafında bir boşluk olması gerekiyor. X, Y, Z koordinat değerleri girildikten sonra bir boşluk olması gerekiyordu. Onu ekliyorum. Enter'e basıyorum. Tekrar çoğaltıyorum. Şimdi kopyalıyorum. AutoCAD'e geçtim. Burada kontrol V. Evet. Evet, küplerden oluşan bir helis eğrisi.
AutoCAD bilenler fark etmiştir. AutoCAD'de aslında helis çizmek için bir komut var. Burada neden böyle bir şey yaptık? Helis ile de bunlar çizilebiliyor. Bu şekildeki helis çiziminin helix komutundan farkı koordinat noktalarını kullanabiliyor olmamız bize bir avantaj sağlıyor. Helix komutunda genişleyerek ilerleyen bir özellik var. Parametrelerini değiştirerek bunu sağlayabiliyoruz. Bu çizimde de bunu yapabiliriz istersek. Bunu yapmaya çalışacağım. Excel'e geçiyorum. Burada bir çarpan değeri oluşturacağım. bir ile başlayıp bir nokta sıfır iki ile parametreli olarak devam edecek bir seri oluşturacak. Bunu aşağı doğru çoğaltıyorum. X değerini aldıracağım. X için sinüs değerini aldırıyorum. Çarpanı ilave ediyorum. Bunu çoğaltıyorum. Aynı şekilde Y için kosinüs değerini aldırıyorum. Yine çarpanı kullanacağım. Formülü çoğaltıyorum. Z için alacağımız değerler buradaki Z ile aynı olacak. Çoğaltıyorum. X, Y, Z koordinat değerlerini virgül ile birleştireceğim. Birleştir formülü F X'i kullanıyorum. X arada virgül olacak. Y virgül Z. Burayı değiştiriyorum. Burada olması gerekiyordu. Tamam. Bunları da çoğaltıyorum. AutoCAD'de kullanacağım komut spline komutu. Buradan başlayarak seçiyorum. Kopyalıyorum. Bu çizimi seçip sildim. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Enter'a bastım. Komutu sonlandırmak için. Evet, gördüğünüz gibi helis eğrisi genişleyerek yukarı doğru devam ediyor. Üstten baktığımızda böyle bir görüntüsü var. Ön görünüşü bu şekilde. İzometrik görünüşü de bu. Çizgiden oluşan bu çizimi üç boyutlu nesneye dönüştüreceğim. Önce çizginin uç noktasına bir daire çizeceğim. Yarıçapı on. Sonra sweep komutunu vereceğim. Enter'a basıyorum. Seçilecek nesne bu. Enter'a basıyorum. Yol seçmemi istiyor. Yol olarak da bu çizgiyi seçiyorum. Evet. üç boyutlu nesneye dönüştü. Helis eğrisi. Şöyle döndürüp bakabiliriz. Üst görünüşü, izometrik görünüşü, ön görünüş. Bu videoda çizeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.